Kullanırım ona göre.
Doğru döner misiniz?
Peki ama buradakiler de buraya dön diyorlar.
Kameralar var efendim.
Bir karar verin arkadaşlar.
Karşıya efendim.
Böyle iyi mi?
Karşıya efendim.
Değerli arkadaşlar, tabii dün Hatay'da meydana gelen olay üzücü bir olaydır. Hepimizi üzmüştür. Ölen vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesinin, yakınlarının acılarını paylaşıyorum. Ancak olayla ilgili hemen Hatay Cumhuriyet Başsavcılığınca gerekli inceleme başlatıldı. Adli yönden süren inceleme yanında biz de mülkiye müfettişleri görevlendirerek olayın bütün boyutlarla incelemesine başladık. Ancak dün sizlerin de izlediği gibi televizyonlara düşen görüntülerden olay sırasında polis aracının geçmekte olduğu sırada herhangi bir polis müdahalesinin bulunmadığı ve yüksekten düşme sonucu bir görüntünün olduğu ortaya çıktı. Ayrıca otopsi raporu da yüksekten düşmeyi teyit ediyor ama bütün bunlara rağmen biz incelememizi sürdürüyoruz. Elbette olayın bütün ayrıntıları ortaya çıkmadan birilerini suçlamanın veya bu konuyu hemen polise mal etmenin veya hemen bunu bir provokasyon aracı haline getirerek ve özellikle Hatay'da günlerden beri yapılmakta olan orada bir büyük bir karışıklık çıkartmak, bir etnik provokasyonla insanları birbirine düşürme eğilimlerini de yakından biliyoruz. Nerede olursa olsun kanunsuz eylemlerle ilgili bizim tavrımız devam edecektir. Özgürlüklerin bütün unsurlarıyla kullanılmasına evet ama kanunun öngördüğü şartlar içerisinde başkalarının özgürlüklerini ihlal etmeden bir de şiddet kullanılmadan özgürlüklerin kullanılmasına yanayız. Bu elbette ki bu olayla ilgili incelememiz de sürecektir. Biraz sabırlı olalım ve olayın bütün boyutları ortaya çıkmadan da kimse kimseyle ilgili bir ön yargıyla veya şüpheyle olaya yaklaşmasınlar. Ama bu tip kanunsuz gösterilerin de maalesef geldiği noktayı da burada vatandaşlarımızın takdirine bırakıyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi toplantı.
Efendim, bugünkü toplantıda demokratikleşme paketinin yanı sıra bu çözüm süreciyle ilgili bazı açıklamalar var KCK'dan yapılan. Çekilmenin durduğuna yönelik.
Şimdi değerli arkadaşlarım, toplantı sonunda parti sözcümüz bu konuda gerekli açıklamayı yapacak ama elbette çerçeveyi siz de biliyorsunuz. Bizim bu konudaki tavrımız nettir. Çözüm sürecinin devam etmesi ülkenin yararınadır. Gözyaşının durması, kanın durması, aylardan beri şehit haberlerinin gelmemesi, çatışmasızlık ortamının sürdürülmesi Türkiye'nin yararınadır. Ancak bu konuda bu sürecin baltalanması için de çok gayretler oldu. Bunu kamuoyu da yakından biliyor. Kim bu sürecin sona ermesiyle ilgili gayret gösterirse bunun altında kalır. Ben Mardin milletvekiliyim. Bölgenin çözüm sürecine verdiği desteği yakından biliyorum. Özellikle o bölgede çözüm sürecine destek oranı %93'lere yaklaşmıştır. Bu hem bizim için mesajdır, hem de diğer partiler için mesajdır, hem de Türkiye'ye mesajdır. Biz bu barış ortamının, bu huzur ortamının, özellikle belirtiyorum, huzur ortamının Sürdürülmesini istiyoruz. Elbette ki demokratikleşmeye ilişkin adımlar sadece belli bir etnik grubu, sadece belli bir bölgeyi de kapsamamaktadır. Ülkenin tamamını kapsayacak bir demokratikleşme paketi üzerinde veya demokrasinin standartlarının yükseltilmesi konusundaki çalışmaları sürdürüyoruz. Bunu toplantı sonucunda sözcümüz açıklayacak.
Efendim, İmralı'nın Kandil'le direkt bir temas kurma talebi de var.
Onlara girmem, onlara girmem arkadaşlar, onlara girmem. Onlar bizim konumuz değil. Biz olayı belli bir grup veya belli bir parti, belli bir etnik grup anlamında değerlendirmiyoruz. Türkiye'nin tüm anlamında bütün vatandaşlarımızın özgürlüklerinin genişletilmesi, huzur ortamının yayılması anlamında değerlendiriyoruz. Ancak bu sürecin kıymetinin de bilinmesi gerekir. Bunu provoke eden bunun da altında kalır. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum.
Gezi Parkı olayları bayağı uzun sürmüştü Sayın Bakanım.
Efendim, dünkü toplantıya ilişkin bir açıklama yapılmadı.
Özellikle yine son olaydan sonra eylemler devam ediyor. Bu noktada öngörünüz nedir?
Değerli arkadaşlarım, bakın kamuoyu çok yakından, kamuoyu yakından takip ediyor.
Devam edecek mi? İstihbarat raporları.
Şiddet kullanılmadığı sürece, kanunsuz gösteriler yapılmadığı sürece polisin hiçbir müdahalesi yok. Ancak birçok olay bahane edilerek, her gün yeni bir bahane ortaya koyularak profesyonelce tetiş unsurlarını ortaya çıkaran, şiddet unsurlarını ortaya çıkaran belli gruplar kendi amaçlarını başkalarının protestolarının da üzerine bindirmek suretiyle bu konuyu tabana yaymaya çalışıyorlar. Ama biz biliyoruz hangi gruplar, kimler ısrarla bu konuda polisle karşı karşıya gelmek veya diğer kitleleri de polise karşı yönlendirmek için bir gayret sarf ediyorlar. Dün İstanbul'da veya yurdun çeşitli yerlerinde yaşanan olaylar da bunu gösterdi. Biz orantılı güç anlamında polisin kuvvet kullanması ile ilgili yetkilerini hassasiyetle uygulamaya çalışıyoruz ama polise taştan, sopayla, molotof kokteyliyle, havai fişeklerle, sis bombalarıyla saldırıldığı anda da veya kanunsuz gösteri ortamına dönüştüğü anda da polis gereğini yapmak zorundadır. Bu polisin görevidir. Kimsenin verdiği bir tayyip, kimsenin talimat vermesine gerek yok. İçişleri Bakanı olarak benim, valinin, emniyet müdürünün dahi talimatına gerek yok. Orada bulunan güvenlik amiri, polis vazife ve selahiyet kanununa göre, toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa göre kendi inisiyatifi içerisinde kuvvet oranına göre gerekli müdahaleyi yapmakla mükelleftir.
Son olaylarda tespitiniz var mı hangi gruplar olduğuna ilgili?
Elbette son olaylarla ilgili tespitimiz var. Onlarla ilgili çalışmamız var ama bunların sadece toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanuna muhalefetin de ötesinde organize bir suç hareketi içerisinde bunu yürüttüklerini biliyoruz. Gezi olaylarından sonra biliyorsunuz 189 kişi adli mercide tutuklandı. Şu anda haklarında soruşturmalar sürdürülüyor. Bizim de şu anda bu faaliyetleri organize bir biçimde yaymaya çalışan örgütlerle ilgili tespitlerimiz var, çalışmalarımız var, projeli operasyonlarımız var. Cumhuriyet savcılarının nezaretinde sürdürülen.
7 tutuklamalar olabilir mi efendim?
Efendim yeni deliller ortaya çıktıkça bakın bütün kamera görüntüleri tespit ediliyor. Bütün Adli yetkiler kullanılarak adli polis sıfatıyla polisimizin yürüttüğü çalışmalar var. Elbette bunlar ele geçtikçe adli mercilerin önüne götürülecek. Ama şunu tavsiye ediyorum ben. Her olayı bir bahane bilerek hemen bir protesto eylemine girişmenin veya birilerini suçlamanın manası yok. Dünkü olayda bunun açık bir delilidir. İşte görüntüler ortaya çıktı. Başka delilleri de bugün ele geçireceğimizi planlıyoruz ama buna rağmen bir üzücü hadisedir. Hiç kimsenin burnunun kanamasını istemeyiz ama protesto gösterilerini şiddet eylemlerinin içerisinde birleştirip de polisten her gün çatışma ortamı yarattığımızda maalesef buna benzer olumsuzluklar da ortaya çıkıyor.
Ne gibi deliller efendim bugün ele geçirmeyi beklediğiniz?
Bu olayın incelemesiyle ilgili, dünkü olayın incelemesiyle ilgili yeni görüntüler var. Onlara bakıyoruz ama yüksekten düşme olduğu konusunda şu anda herhangi bir tereddüt yok. Polisin de herhangi bir müdahalesi olmadığı konusunda da bir tereddüt yok. Çünkü bunlar yerel bir televizyonun kameralarıyla da dün tespit edildi. Başka deliller de var, onların üzerinde duruyoruz. Ama her şeye rağmen bir talihsiz olaydır. Bir vatandaşımızın hayatını kaybetmesi üzücü bir olaydır. Ama bunların üzerinde, bunların bahane edilerek vatandaşları birbirleriyle çatıştırma, bir etnik çekişme yaratma, hatta bunu bir büyük bir çatışma ortamına dönüştürme arayışları var. Özellikle Hatay'da bu yapılmaya çalışılıyor, güneyde bazı illerimizde yapılmaya çalışılıyor. Ama bu konuda da vatandaşlarımızın duyarlı olmaya davet ediyorum onları. Kanaat önderleriyle görüşülüyor. Yerel yöneticilerimiz, oradaki arkadaşlarımız bütün kesimlerle görüşüyorlar. Ben hem bütün siyasi parti mensuplarını, oradaki bölgenin milletvekillerini, kanaat önderlerini, sivil toplum örgütü temsilcilerini, meslek teşekküllerinin temsilcilerini dikkatli davranmaya davet ediyorum. Çünkü burada oynanmakta olan oyunun Türkiye'yi nereye çekmek istediği konusunda herkes farkındadır. Bunların artık gizlenecek tarafı yok.
Efendim, yüksekten düşmeye gaz kapsülünün neden olduğu iddia ediliyor.
Bakın görüntüleri, efendim bunlar iddiadır ama görüntüler de her şeyi ortaya koymaktadır.
CHP'li.
Oradan geçmekte olan polis aracının herhangi bir müdahalesi yoktur o anda. Bununla ilgili yeni deliller ortaya çıkınca sizlerle paylaşacağız. Zaten şu anda olay her türlü delil, görüntü, bilgi, belge hepsi şu anda adli makamların önünde. Ayrıca mülkiye müfettişleri de bir inceleme yapıyorlar. Hiçbir şey gizli kalmaz. Her şey açıktır. Bu ortamda herkesin sabırla beklemesi lazım. Tekrar Allah'tan rahmet diliyorum ölen vatandaşımıza. Teşekkür ederim.